Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tabii ki de YBJ'nin yeni attığı BadBoy şarkısını izliyoruz. Yani tepki çekeceğiz arkadaşlar bugün sizinle birlikte. Bakalım YBJ bizi görecek mi? Bence güzel arkadaşlar. Önceden de dinledim ben. 3 saat önce göndermiştim.
Hardcore severim seni düzerim.
Süzerim.
Bak zor dedim benim bebeğim. Eskiden sevdiğim kaltak kalk bak bir haline. Yak bir sigara üzül istikbaline. Boş geliyor bana anlattıkları, kalmadı artık zırvalara inancım. Zırvalar.
Arkadaşlar Bero yemin ederim çok güzel yapıyor.
Bad boyum bebeğim seni Hardcore severim seni Süzgeç
Seni üzerim. Seni üzerim. Değilim ama süzerim.
Bak zor dedim benim bebeğim. Eskiden sevdiğim kaltak kalk bak bir haline. Yak bir sigara üzül istikbaline. Boş geliyor bana anlattıkları, kalmadı.
Arkadaşlar kapım çaldı.
Bad boyum bebeğim seni üzül istikbaline. Boş geliyor bana anlattıkları, kalmadı artık zırvalara inancım. Taktım ona fişi, bitmedi işi.
Fişi. Şi.
Geldi dişi peri dedim ona taki fişi. Kişi ayırt etmem, kahvaltıda pekmez. Yala yala bitmez, yo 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 yo.
Ya bitmez. Ya.
Yala yala bitmez, yo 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 yo.
Yala bitmez. Yo yo yo. Yala yala bitmez.
Dostlar mı? Yo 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 yo. Sahte dostlar mı? Yo yo yo.
Yo yo yo.
Bad boyum bebeğim seni Hardcore severim seni düzerim.
Seni üzerim. Seni üzerim.
Süzgeç değilim ama bak zor dedim benim bebeğim.
Değilim ama iyi süzerim.
Eskiden sevdiğim kaltak kalk bak bir haline. Yak
Arkadaşlar bu arada kaltak ne demek ya?
boş geliyor bana anlattıkları, kalmadı artık zırvalara inancım.
Arkadaşlar telif yemeyeceğiz galiba. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir duyurum var. Belki ben de artık Nona Live'da canlı yayın çekmeye başlayabilirim. Bunu duyurusunu vermeliydim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.